Olunca civciv çıkacak, bu o deccal olacaktır. Peygamber feraseti yanılmaz. Çünkü Efendimiz onu imtihan ediyor, bakıyor ki gayipten haber veriyor. İki tane doğru söylüyor, bir tane de yanlış söylüyor. Efendimiz aklında duhani tutunca o duh duh demeye başlıyor. Haddini bil diyor Efendimiz ona. Demek ki ister cinlerle, perilerle, bugünkü medyumlar gibi alemi gaybe, eşyanın perde arkasına açık olma, isterse şeytanların aleti olma gibi bir kısım yanları var bunun. Ama bu zat Müslümanların içinde olduğundan dolayı tavır ve davranışlarıyla münafıkta değil, hep Müslümanlar gibi davranıyor. Fakat enteresan bir hadis var, Buhari Müslim'de var bu. Efendimiz'den sonra bir gün caddede Abdullah İbni Ömer'le karşılaşıyor. Abdullah İbni Ömer dalaşıyor buna. Bir şey söylüyor. Birdenbire orada bir farklılık yaşanıyor. Yani tıpkı o kurgu bilimlerde olduğu gibi adam şekil değiştiriyor, şemail değiştiriyor, farklılaşıyor. Ve çok korkuyor. Eve geliyor, ablasına anlatıyor. Diyor ki İbn Seyyad'ı böyle gördüm. Nasıl yaparsın onu? Sen bilmiyor musun diyor Efendimiz buyuruyor ki Deccal bir yerde bir tepkiye binaen zuhur edecektir diyor. Ve bu espriyle hep arz etmişimdir cami kürsüsünde de sahabe-i kiramın firaseti bir Deccal'ın yolunu kesmiş, bir yumurtadan Deccal'ın çıkmasına meydan vermemiştir. Bu çok önemlidir. Tepkilerimizle biz nice veya insanları tepkiye sevk etmekle nice insanları düşman yapmışızdır. Ve şimdi bu türlü tepkilerden Deccal çıkarma meselesi organize yapılıyor. Bir grup ve tahsis bunu yapıyor. Yani bir meselenin haklı haksız, isabetli isabetsiz olmasına bakmadan daha ziyade falanlar yaptılarsa ona karşı çıkmak marifettir.